Kolay bir hareketle bağışıklık sisteminizi güçlendirebileceğinizi biliyor muydunuz? Ben Ayça Özlem Kurt, nefes eğitmeniyim. Bu videoda size timus bezinden bahsedeceğim. Timus bezi bizim iman tahtamızda bulunuyor. Tam burada. Ancak timus bezinin şöyle bir özelliği var. Biz yaş aldıkça timus bezimiz küçülmeye başlıyor. Aynı kolajen mantığında düşünebilirsiniz. Biz yaşlandıkça nasıl kırışıyoruz? Aynı şekilde kolajenimiz düşüyor. Biz yaş aldığımızda da timus bezimiz biraz küçülmeye başlıyor. Peki biz ne yapabiliriz? Biz dışarıdan ona şöyle hafif hafif vurduğumuz zaman, yani şu iman tahtamıza vurduğumuz zaman timus bezini uyarmış oluruz. Peki ne olur timus bezimizi uyardığımızda? Bakın şöyle bir deneyin. Gözlerinizi hafif kapatın. Şöyle sakin nefesler alın ve buranızı hafif hafif vurun. Ben yaptığımda şu anda bana oluyor. Parasempatik sinir sistemi harekete geçiyor. Bunu nereden anlıyorum? Ağzımdaki salya biraz fazlalaşmaya başlıyor. Demektir ki bu sakinleşiyorum anlamına geliyor. Demek ki biz hızlıca sakinleşmek istersek timus bezimizi uyarabiliriz. Biliyorsunuz bazı çok zor, e, cenazelerde insanlar bağırlarını döverler. Görmüşsünüzdür mutlaka. Belki şahit de olmuşsunuzdur. Aslında organizma çok akıllıdır ve ne yapacağını çok iyi bilir. Onu biraz sakinleştirmek, biraz nefes almasını sağlamak için insanlar bilinçsiz bir şekilde bazen böyle bağırlarını dövebilirler. Aslında orada ne olur? Timus bezi aktive olur ve parasempatik, yani sakinleştiğimiz sinir sistemine geçeriz. Timus bezi aktive olduğunda sağlıkta neler oluyor? Nobel ödüllü, e, bir, e, araştırmacı Doktor, e, Burnett, eğer timus bezi aktive olursa diyor, insan bedeni kanserden kendisini koruyabilir diyor. Demek ki bu bizim bağışıklık sistemimizi çok güçlendirdiğimiz anlamına geliyor. Peki yine ne yapacağız? <laughs> Yine aynı şey. Yine dışarıdan vurabiliriz. Peki bu, e, bağışıklık sistemi nasıl kuvvetleniyor? Bizim burada timus bezlerinde T hücrelerimiz var. T hücreleri savaşçı hücreler gibi düşünebilirsiniz. Bizim bütün bağışıklık sistemimizin bütün askerleri buradan çıkıyorlar bizim, e, vücudumuza ve savaşıyorlar gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla biz timusumuzu titrettiğimizde bağışıklık sistemimizi hızlı bir şekilde güçlendirebiliriz. Peki buna bir de, e, nefes egzersizi eklersek hem hızlı bir şekilde sakinleşeceğiz hem de bağışıklık sistemimizi güçlendireceğiz. Hangi nefes egzersizini ekleyelim? İki tane nefes egzersizini ekleyebiliriz. Bir tanesi nefesi verirken aldım nefesi, verirken hmm diye bir ses çıkıp boğazımı titretip nitrik oksitimi arttırıp sakinleştiğim bu egzersizi yapabilirim. Nasıl yapılıyor? Bakın şöyle yapılıyor.
Bunu arabaya bindiğinizde, sakinleşmek istediğiniz herhangi bir anda ama gün içinde hiçbir şey yokken de istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Böylece hem bağışıklık sisteminizi hızlıca güçlendirmiş olursunuz, hem nitrik oksit üretimine, nazal nitrik oksit üretimine bir faydanız olur. Onu akciğerinize indirirsiniz. Yine bir fayda olmuş olur. Hem de çok hızlı bir şekilde sakinleşmiş olursunuz. Timus bezini uyarırken diğer yapabileceğim nefes egzersizi yine lenfositlerin nefes tutmayla arttığını bildiğimiz için nefesi alacağım, vereceğim. on saniye tutarken burnumdan aldım, verdim. Normal. Hiçbir aşırılık yok. Normal nefes almaya devam ediyorum. Bir yandan vurmaya devam ediyorum. Tekrar yapabilirsiniz. Bunu da üç kere üst üste on saniye nefes tutarak yapabilirsiniz. Bu da aynı zamanda, e, bağışıklık sisteminizi kuvvetlendirecektir. Bu videoda timus bezini konuştuk. Onu nasıl aktive edebileceğimizi konuştuk. Bağışıklık sistemimizi güçlendirmeyi konuştuk. Gelecek olan videolardan haberdar olmak için abone olmayı, beğenmeyi ve hatta yorum yazmayı unutmayın. Sağlıklı günler.